Merhaba arkadaşlar. Bugün Evrenin Garajı kanalında sizlere çok özel bir aracımı tanıtacağım. Karşınızda bir nokta altı litre motorlu, sürekli dört çeker ve boxer motor Subaru Impreza T S. Aracın şimdi öncelikle dış özelliklerinden başlayalım. Ee, gördüğünüz üzere güzel bir ön ızgarası mevcut aracın. Şöyle biraz oynuyor, portatif bu arkadaşlar. <laughs> Hepinizde portatif olmayabilir, ben de portatif. Ee, güzel şöyle halojen farları var. Ön tasarımını çekersek şöyle ön farlarının görünüşünü. Şuraya e, biraz daha böyle modifiye düşkünüyseniz buralara Amerikan park yaptırabilirsiniz ki güzel duruyor. Ben yaptırtmak istemiyorum. Normalde park lambaları şuralardan yanıyor aracın. Şuralarda güzel bir park lambaları koyarsanız tatlı durur diye düşünüyorum. Uzun farları şurada aracın. Normal farları burada aracın. Ee, normalde bu kasanın ön kaputunda çok güzel bir e, skop yapıyorlar. Skopta da daha iyi gözüküyor. Daha görselliği iyi oluyor ama bu araç orijinal bir araç. Ben bozmak istemedim arkadaşlar. Bu arada kanalıma ilk videom olacak bu. İlk videomu da kendi aracımı yapmayı düşündüm sizlere. Ee, tabii ilerleyen zamanlarda belki bu kaputu deldirebilirim. Bu kaputu deldirirsem tabii ki de iki R motora geçmem gerekecek. iki R motora geçersem tabii ki de araba intercooler takmam gerekecek. Intercooler takarsak tabii ki de turbo takmam gerekecek ve bu işler çok maliyetli. Gördüğünüz üzere ülkemizde de bu tarz modifikasyonları yapmak gerçekten çok zor oluyor. Şöyle aracın sis farlarını gösterelim. Aracın sis farları gördüğünüz üzere tatlı, hoş, küçük, minik bir sis farı var böyle. Akşamleyin iş yapıyor. İsterseniz oraları da led yapabilirsiniz. Ya da ne bileyim beyaz ışık yapabilirsiniz. Ama ve lakin tekrardan bir uyarı geçiyorum. Sakın ve sakın şunları beyaz led yapmayın arkadaşlar. Ve geceleyin böyle serseri gibi gezmeyin. İnsanların gözünü almayın. Bunun amacı sisli havalarda kullanmak. Tamam, piyasa yapayım diyorsunuz, eyvallah, çok da güzel duruyor ama diğer insanlardan yediğiniz küfürün haddi hesabı yok. Buna ben de dahil miyim? Bence dahilim biraz. <laughs> Ee, ekstra farlarınızı taktıracaksanız, aracınıza led far taktıracaksanız, beyaz xenon far taktıracaksanız öncelikle bunların ayarlarını yaptırın. Neden ayarlarını yaptırın diyorum? Karşınızdakinin gözüne e, minik işkenceler çektirmeyin bence. Minik işkence. Ben burada minik işkence olarak söylüyorum size. Şöyle diğer tarafına geçelim ara- aracın. Gördüğünüz gibi elektrikli aynaları mevcut. Ee, camlar otomatik. Aynalar yani. Aynalar otomatik. Daha sonrasında araçta Legacy jantlar mevcut. Ee, bunları G C sekize de takıyorlar. Ama Legacy jantlar bence bu araca çok güzel uyuyor. Ve bunları isterseniz ki ben yapacağım bunu, altın sarısı standart Subaru sarısına boyayabilirsiniz. Burada güzel bir sinyal lambamız mevcut. Şöyle kapısını açalım. Gördüğünüz üzere çerçevesiz bir camı mevcut. Şöyle söyleyeyim sizlere. Bakın bu aracın ince noktalarından biri. Sakın şu aracın camını şu şekilde kapatmayın arkadaşlar. Ya camını diyorum, özür dilerim. Kapıyı bu şekilde kapatmayın bak. Bir Subaru'cu olarak söylüyorum bunu. Subaru'cular da bilir, yorumlarda bunları anlatsınlar. Şu şekilde kapatmayın arkadaşlar. Bu aracın Kapısını açtıktan sonra şu şekilde şurada bu şekilde kapatacaksınız. Şöyle arka detaylarına geçelim aracın. Keza arka kapıda bu şekilde, hatta ve hatta şöyle içine bineyim. Bakın şuralara ayaklarınızı değdirmeyin benim gibi. Ben biraz uzun boylu olduğum için sığamadım. Şöyle arkaya oturduğumda baş mesafem bu kadar. Yani gayet iyi. Hani dik oturayım falan. Benim boyum bu arada bir seksen dört. Gayet ideal. Ve çok rahatım arkada. Bu arabalara genelde içlerine küçük derler ama gayet iyi, rahat. Ee, cam kontrolleri var burada. Şöyle çekebilirsen kamera. <laughs> Şurada e, cam otomatik kontrolleri var. Buradan kilitlemesi var. Gene burada küçük bir e, kol çek demeyeyim de çekmek için bir aparatımız var. Kemerlerimiz burada. Bu araçlarda ISOFIX bağlantısı mevcut. Şurada. Şuradan ISOFIX bağlantınızı yapabilirsiniz. Şöyle arka tarafına doğru geçelim aracın. Ee, arka tarafına geçerken şöyle bir detay daha göstereyim. Araç iki bin üç model. Ama ve lakin şöyle bir özelliği var. Bakın şuradan açıyorum camı. <laughs> Camı değil, kapıyı. Ee, bagajını buradan açabiliyorsunuz. Ee, gene benzin kapağını da oradan açıyorsunuz. Şu şekil kapımızı kapattıktan sonra şöyle arka detaylarını anlatayım. Arkasında çok tatlı bir Subaru yazısı mevcut. Tabi dileyen arkadaşlarımız şuraya V R X, S T I yazılarını yapıştırabilir. Ben arka spoilerını değiştirmek istemedim arkadaşlar aracın. Ee, yani orijinalliğini çok bozmak istemedim. Neden bozmak istemedim diye sorarsanız. Bence böyle daha tatlı ve şirin durduğunu düşünüyorum. Ha, benim bir önceki Subaru'mda burada çok güzel bir S T I kanat mevcuttu. Egzozuna geçelim. Standart ses çıkartmayan bir kapak egzozumuz mevcut. Gördüğünüz üzere. Şurada güzel bir difüzörümüz var. Kesinlikle ses çıkartmıyor. Sizle beraber birazdan bir cold start yapacağız. Şöyle kaputu açtığımızda içi biraz dağınık olabilir ama kaputu diyorum, özür dilerim. <laughs> Bagajı açtığımızda. Şöyle bagajı açtığımızda e, içi bence ideal aracın. Hani bagaj hacmi olarak ideal. Şu an bagaj hacminin ne kadar olduğunu bilmiyorum. O kadar profesyonel değilim arkadaşlar. İşte yok yüz on iki litre, yok bin altı yüz litre falan filan. bin altı yüz litre de bu arada bayağı büyük olmaz. Şimdi aracın iç kısmına geçtik arkadaşlar. İç kısmına geçtiğimizde sizleri şöyle güzel bir e, I P bölümü, ekran bölümü karşılıyor. Şöyle bir çekebilirsek iç tarafını. Gördüğünüz üzere direksiyon standart Subaru direksiyonu, airbaglerimiz burada. Havalandırma, klima havalandırmamız burada. Aracımız, şöyle bana bir geçer misin? Aracımız maalesef tüplü arkadaşlar. Sakın tüp taktırmayın, kamu spotu. Tamam, devam edelim. Ee, şurada buraya gelebilecek misin acaba? Şöyle. Şurada güzel bir, e, yani burada sis farlarımızı buradan kontrol ediyoruz. Burada far ayarlarımızı kontrol edebiliyoruz. Şöyle kapı tarafına geçtiğimizde gene burada merkezi kilit sistemimiz var. Çocuk kilidimiz mevcut. Aracı buradan kilitleyip açabiliyoruz.
Gördüğünüz üzere dört camımızı buradan kontrol ediyoruz. Şu an kontak açık olmadığı için açmadı. Şuraya bir gelebilir misin? Şurada küçük minik bir e, Subaru'larda bu standarttır arkadaşlar. Buraya şişe falan koyamazsınız, haberiniz olsun. Subaru maalesef bu şekilde. Yani Subaru demeyeyim de genelde Japon araçları bu şekilde kullanıyor buraları. Şöyle üst tarafa doğru çıktığımızda klima cam buğu çözmesi için kullanılan menfezlerimiz burada. Şurada tatlı bir şekilde aynasız. Standarttır bu Japonlarda. <laughs> Çok lükslere kaçıyorlar. Yani çok lüks modellerinde oluyor. Ee, şurası aynasız güzel bir güneş engelleyicisi var. Şu tarafta gene aynalı, tatlı, güzel bir e, gene güneş engellemek için ismini tam olarak bilmiyorum. Şöyle ön konsoluna geldiğimizde arkadaşlar bunun kesinlikle ve kesinlikle tavsiye etmiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle derken çok da ciddiye almayın. Yani şöyle tavsiye etmiyorum. Kötü takılmış bu. Ee, şuradaki e, ayarını yapamamışlar. Buradan ses açmak için böyle baya baya uğraşıyoruz ve ben bunu yakına tahminimce kıracağım. Ee, şurada tatlı bir şekilde yolcumuz için bardaklık mevcut. Şurası default kullanılmıyor. Hiçbir anlamı yok. Dörtlü flaşörlerimiz buradan yanıyor. Ee, şurada genelde Subaru'cu arkadaşlarımız bilir. Şuralara güzelce bir e, üçlü turbo timer koyduruyorlar. Benim bir önceki aracımda mevcut. Bu arada bir sonraki videomda onu çekmeyi düşünüyorum. Yadigarı çekmeyi düşünüyorum. Ee, şuraya güzel bir turbo difüzör. Nereden çıktı difüzör? Turbo timer koyabilirsiniz. Şöyle alt tarafa geldiğimizde oto modu mevcut. Klimanın oto modunda çalıştırdığınız zaman bütün buğuları böyle bir on saniye içerisinde yok eder. Şuradan klima sıcaklık ayarımızı yapabiliyoruz. Buradan klimamızı nerelere vermek istediğimizi yapabiliyoruz. Şurada güzel bir çakmaklığımız mevcut. Şöyle çıkartıp gösterdiğimizde şurada da güzel bir küllüğümüz mevcut ama ben kullanmıyorum. Aracın diğer özelliklerine gelirsek aracımız maalesef ve maalesef otomatik arkadaşlar. Ee, <laughs> nefesim tutuldu otomatik derken. Gördüğünüz üzere bunu anlatmayacağım. P arabayı durduruyor deyip anlatmaya başlamam. Bunları biliyorsunuz. Bu dört ileri bir şanzıman arkadaşlar. Subaru'larda bu kasalarda maalesef dört ileri bir şanzıman kullanmayı uygun görmüşler. Aracımız dediğim gibi bir altı T S motorlu, yüz kırk Newton metre tork muydu, yüz yetmiş Newton metre tork muydu? O kadarını çok ezberlemedim arkadaşlar. Kağıttan çok okumuyorum ama dediğim gibi aracın temelinde çok yakar, az kaçar. Siz çok yakar, çok kaçar ya da az yakar, çok kaçar beklediniz ama e, bu aracı otomatik olmamış arkadaşlar. Ben onu söyleyeyim bir kere. iki kere iki dört. Şimdi bu araçta otomatik vites aracı çok hantallaştırıyor. Tamam, gazda sürdüğümde öldürüyor. Benzinde sürdüğümde böyle nabzı bayağı düşürüyor. Ama uzun yolda denediğimde, dün bayağı bir uzun yol yaptım araçla. üç yüz kilometreye yakın bir yol yaptım. üç yüz kilometrede gayet Bursa otobanında güzel bir performans sağladı. Benzindeyken yüz seksen, yüz doksan, iki yüze kadar gördü bu araç. Gayet iyiydi. Tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Anlık gördüm bu arada onu. Normal sürüşlerde tabii ki de kimseyi rahatsız etmeden Ee, kimseye rahatsızlık vermeden sürüşünüzü yapın arkadaşlar. Çünkü unutmayın, siz aile taşımıyor olabilirsiniz. Siz önemli olmayabilirsiniz ama karşınızdaki ve diğer araçtaki insanlar aile taşıyor ve bekleyenleri olabilir. Lütfen dikkatli olalım. Kamu spotunu geçtikten sonra şurada güzel bir e, torpidomuz var. Biz içerisinde bayağı peçete aldık. Bunları eve koyacağız arkadaşlar. <laughs> İçi bayağı geniş bu arada onun. Ee, şuradan şu A T modundan bahsedeyim arkadaşlar size. Bu A T modumuz şu. A'ya mı alıyoruz bilmiyorum. Yani ileriye aldığınızda power modunu açıyor. Yani aracın e, devir aralıkları daha uzun sürede vites atıyor ve e, daha hızlı gidiyor. Şunu aldığımızda hold modu diye geçiyor bunun. Yani power ve hold olarak geçiyor. Karlı sürüşlerde, araç sürekli dört çeker olduğu için karlı sürüşlerde sizin yere temasınızı daha da güçlendiriyor. Daha sonrasında şurada left ve right olarak cam ayarlama, yani cam derken aynanızı ayarlamanız için olan fonksiyonel tuşlar mevcut. Şurada şöyle bir şoför bardaklığımız mevcut. El frenimiz burada mevcut. Şu da gereksiz bir boşluk arkadaşlar. Şöyle geçelim. Şurada da aracın gördüğünüz üzere güzel bir eşya, malzeme koymak için bir boşluğu var. Bayağı iyi şanzımana kadar iniyor diye düşünüyorum. Burada güzel bir ışıklandırmamız var. İşte ben bunu ortada otomatik tutuyorum. Kapıları açtığımızda otomatikman yanıyor. Bildiğiniz üzere Japonlar şuraya şoförü direksiyona tutunduğunu düşündüğü için şuraya bir şey koymuyorlar. Ama e, şimdi arka tarafa dönmek zor olacak. Diğer taraflarında zaten mevcut gördüğünüz üzere aracın. Ha, bu arada ben tekrardan yineleyeyim. Boyum bir seksen dört ve gayet rahatım. Koltuk özelliklerine gelirsek koltukta yukarı aşağı özellikle şu an yukarı kalkıyorum. Şöyle aşağı iniyorum. Özelliklerimiz mevcut. E, ileri ve geri mevcut. E, şöyle koltuğumuzu arkaya kadar gidebiliyoruz. Şöyle. Bu özellikler mevcut. Bu özellikler yan koltukta mevcut mu? Evet. E, sürekli yan koltuk hostumuz öyle söylüyor. E, kendisi eşim oluyor. E, daha sonrasında iç detaylarımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi biraz da e, motor detaylarına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de motoruna geçtik aracımızın. Şöyle motorunu göstereyim size. Ay, ay. Evet. İçeride bir nokta altı litrelik boxer motor var. Ee, dört çeker, sürekli dört çeker bir motor. Ee, boxer motorun özellikleri de pistonların birbirine karşılıklı olup birbirlerinin gücüyle birbirini itmesini ve ateşlemesini sağlayan bir sistem olarak geçiyor. Ve bu motor bilindiği üzere simetrik bir motor. Yani bu simetrik demesinin, denmesinin ve simetrik olmasının özelliklerinden bir tanesi tabii ki de bu yol çekişin, yani yol tutuşunuzu e, düzgün ve yol tutuşunuzu etkiliyor. Aslında orayı tam söyleyemedim ama yani yol tutuşunuzu etkiliyor simetrik olması. Ee, diğer özelliklerine gelirsek cam suyu doldurmak için haznemiz burada. Şöyle bir yakın çekim alabilirsek oraya. Ondan sonra e, fren hidroliğimiz burada. Yağ dolum için burada. Ondan sonra yağa bakmak için çubuğumuz burada. Daha sonra bu da e, radyatörümüzün harici su deposu radyatör kapağımız burada. E, şurada da direksiyon hidroliğimiz mevcut. Gördüğünüz üzere araç tüplü, maalesef ki tüplü arkadaşlar. Tüplü olmasını ve tüplü araç kullanmanızı tavsiye etmem. Bak iki kere iki dört. Neden sen aldın abi, hocam, kardeşim derseniz mecbur yani araç temizliği ve aracın üzerinde tek eksiği benim için tüpünün olması. İşte tüpün beyni de burada. Atiker tüp beyni. Ee, şimdi şöyle konuyu toparlayayım ben size arkadaşlar. Bu araçlar efsane araçlardır. Şimdi bu araçların ruhları vardır benim gözümde. Ee, diyeceksiniz ki abi ben bunu almak istiyorum. Hocam ben bunu almak istiyorum. Kardeşim ben bunu almak istiyorum. Ama parçasını nereden bulabilirim? Ya da ne bileyim ee, yok piyasası yok, yok şöyle yok böyle diyen arkadaşlar çok oluyor bu araçlar hakkında. Ben size şöyle söyleyeyim. Bu aracın parçası var hocam. Tamam mı? Kardeşim, abi, dostum. Bu aracın parçası var bir kere. Bu aracın ee, parça tedariğini çok rahat yapabilirsin. Bir Fiat Linea'nı nasıl yapıyorsun? Ne bileyim işte bir e, Tofaş'ın, bir e, Renault'un, bir Ford'un nasıl yapıyorsan bunun da yapıyorsun. Bunların grubunda olan, yani bu Subaru'nun WhatsApp grubu olsun, Facebook grubu olsun, bu gruplarda bulunan arkadaşlar zaten çok cana yakın, çok iyi insanlar. Neden böyle söylediğimi düşünüyorsunuz? Neden böyle söyledi diye derseniz de şöyle bir şey. Bu arkadaşlar ellerinden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorlar sizlere. Ben işte bu arabayı alırsam çok yakardı falan filan. Bakın şöyle. Şimdi tamam, bu aslan değil. Bu arabanın sıfırdan yüze yükselmesi iki üç iş günü. Çünkü neden? Otomatik artı tüplü. Hadi onu geçiyorum. Ama bunun iki sıfır R motorları var. İşte ne bileyim intercooler'ını şuraya takıyorsun işte. Ondan sonra turbosunu şuraya takıyorsun, ayarlıyorsun da ondan sonra buradan skopunu açıyorsun. Bunları yaptıktan sonra ya da böyle hazır bir araç bulduktan sonra evet gerçekten hızlı araç oluyorlar. Ee, ve e, o zaman biraz daha uğraşması, maliyeti fazla oluyor. Ama derseniz ki ben şehir içinde süreceğim bu arabayı kardeşim. İşte e, ya da eşim kullanacak, ben şehir içinde süreceğim. E, yorulmak istemiyorum. Ne bileyim işte e, götürsün getir, getirsin beni derseniz işte bu aracın tek eksiği şu arkadaşlar. Araç e, çok yakıyor. Hani tüpte de fazla yakıyor, benzinde de fazla yakıyor. Yani demem o ki ben işte e, bu aracı almak istiyorum ya da işte piyasası yok falan diye düşünüyorsanız şöyle söyleyeyim ben size. Arkadaşlar çekinmeyin, alın. Bakın ben aracımı alıp satmak için binen bir insan değilim. Ben Subaru hayranı olan, Çocukluğundan beri Subaru hayranı olan bir arkadaşınızım sizin. Ee, bu davaya, bu <laughs> mevzuya gönül vermiş olan arkadaşlardan bir tanesiyim. Ee, bu araçları aldığınızda üzmeyin. Motorlarını çok yormayın. Bakımlarını yapın. Bakın çok yormayın derken hani sürekli yormayın anlamında söylüyorum. Bakımlarını yaptığınız zaman sizi sanayiye götürmez çok fazla. Yani sanayiye gittiğinizde en fazla aksesuar takarsınız bu araçlara. Yani ne bileyim ya da upgrade yapmaya gidersiniz. Yani diğer araçlar gibi e, sizi şey yapmaz, yolda bırakmaz. Ha bir de şöyle bir dünya çapında şöyle bir araştırma da mevcut zaten. İşte dünyada en çok arıza veren araç modelleri diyorlar mesela. Tamam, burada araç kötülemek ya da şey yapmak değil. Tabii ki ben benim de güzel bir Volkswagen'im olsun isterim ama birinci sırada yer alan Volkswagen. Neden? Ee, şimdi nerede çokluk orada bokluk mevzusu giriyor ya işte mesela. Ee, ne kadar çok varsa problem o kadar çok olur işte mevzusu giriyor. Ha derseniz ki problemsiz hiç mi yok? E tabii ki de var abi. Problemli, problem, problemsiz hiç Subaru mu yok diyeceksin. E elbette var abi. Bu araçlar çünkü oynanmış, biraz da içine edilmiş araçlardan. Yani neden? Çünkü her alan arabayı özel servisine ya da ne bileyim bu araçtan anlayan kişiye götürmüyor. Bu aracı alıyor götürüyor işte. Sanayici Mehmet Usta'ya götürüyor. Mehmet Usta, işi isim verdim ya yanlış anlamayın ya, bilmediğim kafadan attığım bir isim. E Mehmet Ustam ne yapıyor buna? Ya işte öyle böyle şöyle diyor, bir şekilde bir şeyler yapıyor ve aracın, bu araçlar Japon araçlar arkadaşlar. Bu Japon araçlarda böyle saçma sapan upgrade'ler ya da saçma sapan olaylar olduğu zaman bu araçlar kabul etmiyor. Ee, en az arıza veren araçlara geldiğimizde Mazda var, Nissan var, Toyota var, Subaru var, Honda var. Bakın saydığım araçların hepsi Japon markası. Japon markası araçlarda konfor beklemeyin. Japon markası araçlar performans, performans ve motor dayanıklılığı üzerine kurulmuş araçlardır. Dersiniz ki kardeşim ben işte Volkswagen'ciyim, Mercedes'ciyim, B M W'ciyim. Evet. Bakın Mercedes ve B M W'nin de ruhu vardır benim için. Yani e, ruhu olan birçok araba var ama e, Mercedes, B M W bunların ruhları benim için ayrıdır. Yani işin özeti bu aracı almak istiyorum ya da bu araçlardan almak istiyorum diyen arkadaşların sorularının cevaplarını her türlü YouTube kanalımda e, zaten buna özel de bir şey yapacağım. E, işte Subaru almak isteyenlerle ilgili soru cevap videosu da yapacağım. E, bu araçları almak isteyen arkadaşlar için güzel bir e, tavsiyelerde bulunabilirim. Güzel bir video da çekeceğim ama güzel tavsiyelerde de bulunabilirim. Yorumlarda sorun zaten. Hani bu aracın işte neyi sıkıntılı, neyi şöyle, neyi böyle hepsini sorun. Ben bunların hepsini size cevaplamaya çalışacağım elimden geldiğince. Şöyle genel olarak baktığımızda da yani araç bu arkadaşlar. Yani e, bu bir altı T S otomatik çok gitmez, çok yakar. Ama e, trafikte de gayet ideal bir araçtır. Hayali olan, almak isteyen arkadaşlara tavsiyemdir. Alsınlar. Korkmayın bir kere bu aracı alırken. Yok şöyle yok ustasını bulamayacağım. Bakın arkadaşlar neredeyse beş büyük şehirde var. Ee, Kocaeli'yi hadi saymıyorum. Kocaeli sanayi şehri burada var. Ee, İstanbul'da var. Bursa'da var. İzmir'de var. Ankara'da var.
Ee, şeylerin, bayilerin isimlerini vermeyeceğim ama yani hadi onu geçtim. Bakın Facebook gruplarına yazdığımda zaten direkt size söylüyorlar. İşte burada var, şurada var. Ee, yardımcı oluyorlar ellerinden geldikleri kadar. Keza WhatsApp grubuna girdiğinizde de gene yardımcı oluyorlar sizlere. Yani korkmayın, çekinmeyin. Bir sorunuz varsa da bana sorun. Burada bir videonun daha sonuna geldik. Ee, genel sorularınız ya da ne bileyim çekinceleriniz, bir şeyiniz varsa bu araçlar hakkında bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.